Herkese merhaba arkadaşlar. Clinic Athletic YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben spor fizyoterapisti Özge Yıldırım. Bugün sizlerle biraz menisküsler hakkında konuşacağız. Menisküs dediğimiz yapılar her iki dizde, biri medialde yani iç yanda, diğeri lateralde yani dış yanda, tibia ve femur kemikleri arasında yer alan, eklemi destekleyen kıkırdak dokulardır. Medial menisküs eklem kapsülüne yapışık yerleşimliyken lateral menisküsün eklem kapsülüyle olan bağlantısı biraz daha sınırlıdır. Her iki menisküsün kanlanması da periferden yani eklemin dış kısmına doğru olan bölgeden gerçekleşmektedir. Dış kısımdan menisküsün orta hattına doğru ilerledikçe kanlanma azalır. Menisküslerin orta kısımları kansızdır. Kanlanmanın daha iyi olduğu dıştaki üçte birlik kısımda gerçekleşen yırtıkların veya dejenerasyonun iyileşme potansiyeli daha yüksektir. Lateral menisküsün eklem kapsülüyle olan bağlantısının daha az olması bu potansiyelin biraz daha az olmasına sebep olmaktadır. Ancak lateral menisküsün hareket alanı medial menisküse göre biraz daha fazladır. Bu sebeple özellikle rotasyonel yüklenmelere karşı daha korunaklıdır ve medial menisküse oranla daha az yaralanır. Menisküslerin görevleri arasında tibia ve femur arasındaki eklem yüzeylerinin uyumunu sağlaması, şok absorpsiyonu, stabiliteye destek, derin duyu sayılabilir. En önemli görevi ekleme binen yükleri eşit ve dengeli bir şekilde dağıtmaktır. Menisküs yırtıkları direkt bir travmaya bağlı olarak oluşabileceği gibi dejenerasyondan yırtığa doğru ilerleyen bir süreçte izleyebilmektedir. Özellikle sportif aktivitelerde rotasyonel yüklenmeler ve bu yüklenmeler sırasında alınan bir darbeye bağlı olarak ve aşırı fleksiyon sonucunda oluşabilmektedir. Menisküs yırtıkları yer aldıkları bölgeye göre ayrılabilecekleri gibi genellikle yırtık paternine göre longitudinal, kova sapı, radyal, kompleks, horizontal ve oblik olarak sınıflandırılırlar. Menisküs yırtıkları tanısı genellikle fizik muayenede yapılan palpasyon, klinik testlemeler ve M R görüntüleme ile koyulmaktadır. Fiziksel muayenede palpasyonla menisküsün bulunduğu eklem hattı boyunca ağrı ve hassasiyet oluşması en önemli belirtilerden bir tanesidir. Yaralanmayı takip eden süreçte eklemde ağrı, ödem ve şişlik görülmektedir. Hastalar genellikle takılma, kilitlenme ve boşluk hissinden yakınırlar. Menisküs yırtıklarının tedavisini konservatif tedavi ve cerrahi tedavi olarak ikiye ayırabiliriz. Tedavi yöntemine karar verirken yırtığın tipi, boyutu, yeri, Kişinin yaşı, cinsiyeti, fiziksel aktivite düzeyi, tedaviden sonraki hedefleri göz önünde bulundurularak karar verilmelidir. Konservatif tedaviye karar verildiyse bizler fizyoterapist olarak fizik tedavide çeşitli elektroterapi yöntemleri, manuel terapi ve egzersizlerle kişiye özgü bir rehabilitasyon programı oluşturuyoruz. Tedavi yöntemine karar verirken göz önünde bulundurduğumuz faktörleri rehabilitasyon programını oluştururken de dikkate almalıyız. Cerrahi yönteme karar verildiyse hangi cerrahi yöntemin yapıldığı bizler için cerrahi sonrasında yapılacak olan rehabilitasyon programı için oldukça önemli. Cerrahi yöntem olarak günümüzde sıklıkla menisküsün kısmen çıkarıldığı parsiyel menisektomi ve menisküs tamiri tercih edilmektedir. Cerrahi tedavi yöntemleri arasında günümüzde sıklıkla menisküsün kısmen çıkarıldığı parsiyel menisektomi ve menisküs tamiri tercih edilmektedir. Kanlanması iyi olan bir bölgede gerçekleşen yırtıklarda menisküs tamirlerinin başarısı oldukça yüksektir. Tedavi yöntemi olarak cerrahi yönteme karar verildiyse operasyondan önce alınan fizik tedavi, operasyon sonrasında olabilecek kayıpları minimale indirmek adına oldukça önemlidir. Bizler Clinic Athletic olarak hastayı detaylı bir şekilde değerlendirdikten sonra kişinin ihtiyaçlarına göre ve ulaşmak istediği hedefe göre özel bir rehabilitasyon programı hazırlamaktayız. Daha detaylı bilgi için Clinic Athletic'ten bizlere ulaşabilirsiniz.